Evet kardeşler, hepiniz hoş geldiniz Rabbin evine. Bugün de yine güzel bir gün, Rabbin yarattığı bir gün ve onu ilahilerle, dualarımızla, övgülerimizle ve aynı zamanda Rabbin sözünü vaaz ederek yücelteceğiz. Ve dua edelim ilk önce Rab aramızda yerini alsın ve bizi onurlandırsın varlığıyla ve biz de onu onurlandıralım dualarımızla. Ya Rab, sana minnettarız, şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Ya Rab, bugünkü varlığın için, hayatımızdaki, kilisemizdeki, yaşamlarımızdaki varlığın için sana minnettarız. Ve bugün dua ediyoruz. Ya Rab, lütfen gel ve sen Bu kiliseyi doldur ruhunla. Çünkü senin ruhunun bulunmadığı kilise kilise değildir. Ama senin ruhunun bulunduğu kilise ise gerçekten Ya Rab sana övgü ve yücelik getirir. Bugün amacımız budur Rab. Seni övmek, seni yüceltmek ve bunun için dua ediyoruz. Ya Rab lütfen gel. Bugün teselliye ihtiyacı olanlara teselli ver. Güce ihtiyacı olanlara güç ver. Teşviğe ihtiyacı olanlara teşvik ver. Şifaya ihtiyacı olanlara şifa ver. Bugün Ya Rab senin sözüne acıkmış olanları doyur ve sana tapınmamız için Ya Rab gözlerimizi, yüreklerimizi Rab sen yüceliğine çevir ve tahta oturan kuzuyu ve onun Rab yücelttiği babayı görelim diye dua ediyoruz. İsa'nın yüce ve diri ismiyle. Amin. Kardeşler bugün misafirlerimiz var. Özellikle Mihail ve Karen böyle bir ayağa kalkın. Hoş geldiniz. Yani uzun zamandır yoktunuz. Var mı bir sözünüz?
Sizi görmekten gerçekten güzeldi. Ya.
Teşekkür ederiz abi.
Rabbin bereketi burada devam etsin, büyüsün.
Amin. Amin. Hoş geldiniz. Sizi görmek de güzel. Uzun bir zaman aradan sonra. Aynı zamanda bugün Moldova'dan kardeşler var. Moldova'daki kardeşler de bir kalkabilirler mi? Moldova'dan gelen kardeşler. Siz de hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Rab sizi de bereketlesin. Ve aynı zamanda Almanya'dan, Köln'den gelen kardeşler var. Siz de o zaman alalım böyle. Yeah, we will start now. Yeah. Bugün Pastör Peter bizimle birlikte. Onlar da Türkiye'yi gezmeye geldiler ve bugün farklı bir şey yapıyoruz kilise olarak. İlk açılışımızı bu Alman kardeşlerin söyleyeceği Türkçe ilahiyle başlayacağız. Do you have any words?
Yes, I would like to greet your church in the name of Jesus Christ.
Yani ben sizi ve kilisenizi İsa Mesih'in adında kutsuyor ve bereketliyorum, selamlıyorum.
And take many greetings from Germany, from our town near Cologne. It's called Waldbronn.
Yani bizim kasabamızdan size selamlar getirdik. Oradaki kilisemizden, Köln'de bulunan bir kilise.
We are a small town, 20,000 people, and we have many Turkish people too in our town, in our city.
Yani bizim kasabamız biraz küçük, 20 bin kişilik bir şehir ve bayağı bir Türk var orada yaşayan da.
We even have a mosque in our town.
Yani aynı zamanda cami falan da var bizim yaşadığımız yerde.
And we live neighbor by neighbor with Turkish people there.
Yani çok Türk komşularımız var ve birlikte iç içe yaşıyoruz.
And I would ask you to pray for them that we would be able to reach them with the gospel.
Yani sizden rica ediyorum, lütfen bizim için dua edin ki biz de onlara ulaşabilelim ve müjdeyi duyurabilelim.
We love the Turkish people, we love Turkey.
Yani biz gerçekten Türkleri çok seviyoruz, Türkiye'yi çok seviyoruz.
And God give us a possibility to come here almost every year.
Yani Tanrı bizim buraya gelebilmemiz için hemen hemen her yıl bir yol açıyor.
But in Antalya we are now for the first time.
Ama Antalya'da ilk defa buradayız.
And to reach out the gospel, we trained Turkish people, Turkish songs, and we want to sing one of them now.
Yani biz sizinle şimdi bir Türkçe ilahi paylaşacağız.
If you know it, you can sing with us. İsa Tanrı Kuzusu.
İsa Tanrı Kuzusu. Okay.
Evet kardeşler, tekrardan hepinize hoş geldin demek istiyoruz. Ve eğer ki küçük bebeklerle ilgili bu hafta bir düzenleme yaptık.